Güzel bir ıspanaklı salataya ne dersiniz? Buğdaylı, ıspanaklı, sarımsaklı, yoğurtlu, üzerine yağda toz kırmızı biberle, güzelce kavrulmuş cevizlerle muhteşem bir salata meze. Şimdi güzelce buğdayları şöyle haşlayalım. Üzerine çıkacak kadar su koyuyorum ve haşlamaya bırakıyorum.
Like the way I do. Look at you say you do. You know you got me.
Azar azar ıspanakları ilave ediyorum. Şöyle biraz biraz ilave edip karıştırırsanız daha çabuk kavrulur. Biraz tuz,
Really like it.
biraz karabiber.
Nothing in the world can make me feel the way
Ben biraz da şeker koyuyorum. O ağızda oluşturduğu buruk tadı alıyor. Ve kavuralım. Buğday, ıspanak, sarımsaklı yoğurt buluşuyorlar. Üzerine şimdi güzel bir yağ yakalım. Yağda cevizleri şöyle biraz kavuralım. Üzerine de toz acı biber ve üzerine cos diye dökelim. İşte salatamız hazır. Afiyet olsun.